İşte yeni bir gün başlıyor. Saat sabah karşı beş buçuk ve sabah ezanıyla akışımız hazır. Kızlı erkekli bir grup sabaha kadar haber hazırladı. Kendini engellenmiş hissedenlerin öykülerini anlatmak üzere bağışlanan her organ kurtarılan bir hayat demektir. Gündem çok hareketli, son notlar da hazır. Son zamanların en hareketli günaydını için Türkiye'nin sabah haberleri başlıyor.
Bring me down, can't nothing bring me down. The love is too high to bring me down. Can't nothing bring me down. I said, bring me down, can't nothing bring me down. The love is too high to bring me down. Can't nothing bring me down. I said, clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do.
Yine birbirini kovalayan günler, haftalar, aylar boyunca insana dair ne varsa onu paylaşmaya gayret ettik. Şimdi kısacık bir mola veriyoruz. Biraz enerji toplayıp geri döneceğiz. Ama sakın bizi unutmayın. Çünkü biz sizi, insanlığı çok seviyoruz.
Hey, clap along if you feel like that's what you want to do. Come on.